Hakan Akkaya backstage'indeyiz. Hakan Bey'e birkaç sorumuz olacak. Merhabalar Hakan Bey.
Merhaba. Yok.
Ee, nedir konsept bu yıl?
Savaşa hayır.
Savaşa hayır.
Ee, bir, evet, militer bir asker bir koleksiyon hazırladım. Asker temalı. Askeri detayları kullanarak kadın ve erkek koleksiyonu hazırladım. Ee, Anna Hickman'la birlikte savaşa hayır diyeceğiz finalde.
Ee, Ana Hickman sizi buldu herhalde, değil mi?
Ee, birlikte aslında e, ortak bir yerle çalışıyoruz biz.
Sponsorluk olayı.
Ee, hani bu birlikteliğin güzel olabileceğini düşünmüşler. Onun için böyle bir hani o da gözlükleriyle benimle oldu. Ben de elbiselerimde Amerika'da onunla olacağım daha sonra. Böyle bir hani şey alışveriş yapacağız.
Peki e, Türk kadınlarına e, bu sezon için beş stil öğesi yapar mısınız? Dolabınızda şu beş öğe olsun.
Hakan Akkaya elbiseniz olsun, başka bir şeye gerek yok.